Herkese merhabalar. Yeni bir market videosundan. <laughs> Evet, bu karşınızda gördüğünüzün hepsini Almanya'daki ALDI marketinden aldım. Ee, ALDI normalde Belçika'da da var ama nedense Almanya'daki daha ucuz. Yani bayağı fark ediyor diye düşünüyorum. Şöyle bir fişi var. Yani toplamda burada ne kadar harcanmış? yüz otuz üç doksan dört, yani yüz otuz dört diyebiliriz. yüz otuz dört euroluk bir alışveriş şu karşınızda gördüğünüz. Yani bunu tekrar söylüyorum belki ama Kanada'da böyle bir fiyatı almak mümkün değil. Yani öyle bir ihtimal bile yok. Am, gerçekten bir sürü şey var burada. Şimdi tek tek göstereceğim. Ee, bu listeyi şöyle göstermek istiyorum bir de. Şöyle şunun üzerine bir koyayım. Uzunluğunu <laughs> göstereceğim. Bu bu kadar uzun ve yüz otuz dört iken Türk marketinden yüz seksen ikilik olanın uzunluğuna bakın. Yani aldığımız şeyler tabii ki de fark eder. Burada daha küçük şeyler vardır bilemem ama yani bence ALDI bayağı uygun bir market. Evet, şu köşeden <laughs> başlayacağım. Böyle ekmekler vardı. Ben bunları açtım, yedim o yüzden. Bu ekmekleri orada seçip kendiniz kestirebiliyorsunuz. Şöyle geçelim. Çöp poşetleri, yumurta, bir <laughs> tanecik salatalık, e, fırın, e, kağıdı galiba adı böyle. Şunu çok seviyorum. E, orada birkaç tane var ama bu çok güzel. İçinde böyle çikolatalı şeyli karıştırmışlar. E, çok güzel bence. Vanilya almışım. Sonra kayısı var. Burada, e, ben bunu burada sevdim. Bu şeylisi, Hindistan cevizlisi ve bir de fındıklısı var. Bunlar benim favorim. Fıstıklı olanı o kadar çok sevmiyorum. Bu da gofret versiyonu. Bunlar da helal jelatinsiz şekerler. Bunun ne olduğunu pek emin değilim. Bu da böyle bir şey. Bunlar çikolatalar. Milkalar zaten yani ucuz Almanya'da. Ve şu <laughs> kocaman gördüğünüz, bu benim favorim. Yani bir euro bile değildi. Kaçtı? yetmiş beş mi? sıfır yetmiş beş mi? Öyle bir şey. Ee, birçoğunuz belki hatırlayacaktır. Eski bir çikolata bu. Bayağı eski bir çikolata. Aslında çok sağlıklı değil. Yani şuradaki sağlık şeyinde E, A olunca daha iyi oluyor ama yine de çok <laughs> sevdiğim için ve ne bileyim dayanamadım, bir sürü aldım. Ee, bu aralar Noel zamanı olduğu için böyle bir şey de vardı. Ee, sonra bu gofret çok meşhurmuş burada. Ben bilmiyorum. Herkes çok beğeniyormuş. Böyle bunun fındıklısını. Normal bildiğimiz bu tuzlu krakerler. Ah, şu ekmek. Bu ekmek. Ben çok beğeniyorum bu tarz ekmekleri.
Gene vegan diye geçiyor. Neyse, bu ekmekten aldım. Bunlar peçeteler. Tek kişilik. Desenleri çok hoşuma gitti. <laughs> Pudra şekerini almadan önce, yani gitmeden önce Almancasını ne diye bakarken puder, zucker. <laughs> Almanca bilenler beni dövmesin. <laughs> Çok gülmüştüm bunun ismine. Neyse. Kendi kendime elimden kakao. Bu da gene üzerine bakarak aldım. Şu Star Kedi yazan e, şey nişasta. Ah, bu çamaşır deterjanı olarak bunu buldum. Anlayamadım ne vardı ne yoktu orada. Sonra bunu tavsiye etmişlerdi. Sirkeli bir temizlik e, şeysi, suyu. Mayonez. Ondan sonracığıma malina, Rusçası şey e, neydi, frambuaz e, reçeli. Sonra benim tabii ki de favorilerimden pesto sos. Böyle. Arkada işte el havlusu, tuvalet kağıdı. Burada elma suyu, bu ne suyu, multivitamin. Sonracığıma şöyle değişik bir peynir vardı. Otlu motlu. Böyle soğanlı yani, otlu derken. Bunu deneyeceğiz. Ve blueberry, bilemedim Türkçesini şimdi ama şey, geçen sefer Almanya'ya gittiğimizde bundan daha büyük bir paket almıştım ve orada unutup gelmiştim. Buna gözüm gibi baktım <laughs> çıkana kadar. Mozzarella peyniri. Ben açıkçası bu beyaz versiyonlarını burada yedim ilk Avrupa'da. Güzel oluyor, lezzetli oluyor. Şöyle. Şöyle bir içecek. Evet, sonra bu köşedekini çok tatlı bir şey. altı euro mu neydi, tamam mı? Bilmiyorum, waffle yapma makinesi. Ne kadar kaliteli <laughs> nedir bilmiyorum. Ama denemek istedim. Kalpli kalpli denersem belki gösteririm. Ups. Düşüyorlar. Bunlar cipsler. Şu da ya, ben fıstıklı cipsleri çok severim. Bilmiyorum aramızda öyle sevenler var mı? Öyle. Bu da çocukluğumuzun Pamco muydu neydi, ona benzettim. Öyle aldım. Gene peynir. Ve şöyle bir şeyler indirimliydi orada. İkili. Böyle bunlardan aldım. Evet, bu kadar. Şunların hepsi yüz otuz dört tuttu. Şöyle biraz geri gidelim. Ha, bir de bu var içlerinde. Bunu açmışım. Fusi. Böyle yani bana göre bu çok fazla. Hani Kanada'da böyle bir alışverişe yani bence daha fazla verilirdi. Kesinlikle daha fazla verilirdi. O yüzden e, teşekkürler Almanya diyorum. Teşekkürler Aldi. <laughs> Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar.